Merhaba herkese, yıllardır beklenen Source 2'den yeni haberler Valve tarafından yayınlandı. Gelin hep birlikte bu haberlere bakalım. Öncelikle, sis artık oyun içindeki diğer olaylarla etkileşime geçebiliyor ve bu da yeni fırsatlara zemin hazırlıyor. Mermiler ve patlayıcı el bombalarıyla sisi kısa süreliğine yararak bir görüş alanı oluşturabilir ya da sisin kapladığı alanı farklı bir yöne doğru ittirebiliyorsunuz. Sis artık açık kapı aralıklarından ve kırık pencerelerden sızacak, merdivenlerde yukarı aşağı hareket edecek, ayrıca uzun koridorlarda genişleyecek ve diğer sislerle birleşecek. Counter-Strike 2'de sis parçacıkları birleşik aydınlatma sistemiyle birlikte çalışarak daha gerçekçi ışık ve renklerin gösterilmesine olanak sağlıyor. Ve herkesin en çok istediği konu. 128 Tick, Counter-Strike 2'nin güncellenen alt frekans mimarisi sayesinde sunucular artık bir hareketin başladığı, ateş edildiği veya el bombasının atıldığı anı tam olarak bilmektedir. Sonuç olarak tick rate ne olursa olsun, hareketleriniz ve atışlarınız aynı hızda tepki verecek ve el bombalarınız her zaman aynı şekilde yere düşecektir. Ve gelin şimdi de geliştirilen grafiklere bakalım, özellikle renklendirilmiş daha canlı maplar bize sunuluyor, sizce eski veya yeniye göre fark nasıl? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin.
Got eagles fucking with me. She on top of my mouth up, I'm trying to catch a titty. My dick on the inside of a guts, I stretch a kitty. Take my mask, I'm trying to taste the pussy if it's sticky. I'm a double clutch, just got these crackers fucking with me. It must looking freaky. Now bitch, you can see me. Move too fast to leave. Pussy niggas talking late. Just like the pussy, I will take a dick. Always wanna fuck a rock star. I'ma do that shit. She asked me if I got a big cock. I said Google it. Fuck a while I got the flash on. It's a movie, bitch. Next time she gon' real friend a lot of fucking.
Ve son olarak da oyunlardaki silahların detayları, skinleri daha canlı olacak, karakterler, stickerlar kendini daha çok belli edecek. Sizin eksik bulduğunuz ya da beklentinizin karşılanmadığı konuları yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler.
Got eagles fucking with me. She on top of my mouth up, I'm trying to catch a titty. My dick on the inside of a guts, I stretch a kitty. Take my mask, I'm trying to taste the pussy if it's sticky. I'm a double clutch, just got these.